Erdoğan son 10 yılda çok büyük iki kriz atlattı. Biri Gezi isyanıydı, kan dökerek dağıttı. İkincisi 15 Temmuz darbe girişimiydi, halkı sokağa dökerek bastırdı. Her ikisinde de ötekini düşman ilan edip halkı kutuplaştırma taktiğini kullandı. Nedenleri değil, failleri tartıştırdı. Muhaliflerini hainlikle suçlayıp yargısız infaz emri vererek iktidarda kaldı. Suriye Savaşı'nda da aynısını yaptı. Ne işimiz var Suriye'de diye soranları hain ilan ederek haksız bir müdahaleyi meşrulaştırmaya çalıştı. Bu kez durum farklı. Çünkü bu kez krizin nedeni bir virüs ve hain ilan edilmesi zor. Dolayısıyla düşman diye hedef gösterilecek bir öteki yok. Gezi isyanında da darbe girişiminde de AKP tabanı Erdoğan'a daha çok yakınlaşmıştı. Bu kez herkes kadar o taban da etkileniyor krizden. Hatta Umre'den dönenlere uygulanan karantina ve cuma namazlarının yasaklanması nedeniyle onlar biraz daha fazla etkileniyor. Erdoğan'ın ve saraya çöreklenmiş bir avuç danışmanın krizi yönetmede nasıl büyük bir beceriksizlik sergilediğini, bir avuç yandaş iş adamının nasıl krizden beslendiğini apaçık görüyorlar. Sarayda otururken kendilerine evden çıkma emri veren Erdoğan'ın iyi de nasıl geçineceğim sorusuna bir cevabı olmamasına, işten çıkarmalara seyirci kalmasına kızıyorlar. Göz önündeki ölümlerin toplumdan saklanmasına, iktidar mensuplarının evinden torba dolusu test kiti çıkarken kendilerinin korumasız bırakılmasına, hastanelerin bakımsızlığına öfkeleniyorlar. Bilimin tavsiyelerine kulak asmayan Erdoğan onlara sabır ve dua tavsiye ediyor. Diyanet her gece camilerden tekbir okutuyor. Her zamanki gibi inananlardan bu yaşananlara tevekkülle boyun eğmesini bekliyorlar. Sağlık hizmetiyle saramadıkları yarayı inanç kundağına sarmaya çalışıyorlar. Ama bu sefer işleri zor. Türkiye'nin virüsün yayılma hızında dünya liderliğine oynamasının Allah'ın gazabından ya da kulların günahından değil, iktidarın zaafından olduğunu şimdi AKP'liler de görüyor. Bütün engellemelere rağmen yerel yönetimlerin salgına karşı Ankara'dan çok daha iyi mücadele verdiğine tanık oluyorlar. Erdoğan iktidarı bu salgınla baş edemezse, bu salgının Erdoğan'ı iktidardan etmesi olası görünüyor.